Evet, selam herkese. Üzümlü kekim Forza'dan hepinize sevgiler. <laughs> Bugün yeni gelen DLC'sine dalacağız. Badlands Expedition'dan bir başlayalım. Rallili mallili bir DLC yapmışlar. Ah dedim bir gömülelim. Patlamazsa yayınla kayıt <laughs> birlikte bakacağız diye umuyorum.
So, amigo, what's under the tarp? Is it the new rally car?
<laughs> Patience, Rami. I'll show you once we get there.
Hey, superstar, you're here. Get in the truck with Alex and let's get going.
Alejandra gene mi buradasın? <laughs> Benim tip ne oğlum? <laughs> Ben unutmuşum o tipi. Ses niye gidiyor lan? Nasıl bir loading yapıyor? Patlayacağız Rıza Baba. Evin koridorunda yürürken bile Apex çiziyor. <laughs> Apex. Evet, müthiş bir bekleme ekranıyla açtık. Nasıl video ama? Ey yavrum ey. Evet, Sarıları YouTube. Twitch'tekiler sizden de muhabbet edek bu sırada. <laughs> Daha daha ne yapıyorsunuz? Heh. Mexico'nun dağ yollarına mı daldık? Üf, çok gürültülü. Video bittikten sonra kısacağım.
Welcome to Sierra Nueva. It's time to fire up our scouting vehicle. One of the best electric trucks you'll see.
Oo, elektrikli kamyon.
It's Alejandra's, so you know it's going to be absolutely cracking.
Oy, bu Ford bu sezon Forza 5'e iyi basmış parayı.
Oh, sounds like everyone else is already moving. Come on, let's go.
Aha. Allah. Ver yanı ver. Aha. Ver bakayım.
I look around and I breathe it.
Ignore that left and brace yourself.
Uçak uçak bu ne? Ha, yarıyoruz. Iş. Klasik her şey girişi.
Everyone's on their way to the festival. We just jumped the queue. Ha! Follow the chopper.
Bu nasıl kamyon oğlum?
I've got a wee surprise lined up.
11 megabayt bölü saniye ne verdiğimi gördün. Nerede gördün? Ne oldu? Helikopter bey ne duman ettiniz ya. Yar yar yar.
Rallying right now! Ah! This is just a recce. <laughs> When we're rallying, you'll know it. Festival supplies coming in!
Üf.
Wheels down and then a long hard right. And we're back on the route.
Yok. 11 megabitlik verecek şeyi Twitch desteklemiyor.
Good rally team. Do.
Ben 6000 kilobit veriyorum.
Being a co-driver requires absolute concentration and, sorry, double caution, water ahead.
Ya 6 megabit işte. O civar.
Pretty tough route for a recce.
Who says a recce has to be boring?
Peakleriyle beraber max 7 verir benim yayın.
Mind the traffic, please. First staging area coming up.
Hani zirve noktası 7 görür.
Now, I'm going to get in the chopper.
Benden dolayı internet kullanımı. Güncelleme falan basmıştır bilgisayar, bir şey olmuştur.
You take the Ford Focus RS. I'll call your route from the air.
Ki o megabyte zor. Çünkü 4 megabyte bölü saniye dediğin 32.000 megabit bölü saniyedir.
I'll call the left and right, and you go as fast as possible. That's what rally is. Oi, wait for me though. Hard right coming up.
Benim verdiğim 6000 kilobit.
Easy left. Hairpin left.
Aa böyle şeyli. Aa harbi rally oyunu gibi oha. En son Colin McRae'de hatırlıyorum bunu.
Medium right.
Yo.
Square right into... Wait, my notes are wrong.
Don't worry, I can see a shortcut.
Dur bakayım daha gerçekçi yapalım. Ha? Soru işaretini anan avradını.
Okay, I'll scout. You're descending into the craters.
Çık dışarı çık, önümü görmüyorum.
But keep going, and once you make the jump, turn right. You'll be back on the route.
11 megabit için benim 88.000 kilobitlik yayın vermem lazım. <clears throat> Öyle bir şey şu an sadece YouTube'da mümkün.
Pace notes coming up. Easy right.
Ben de Twitch'te yayın yaptığım için.
Bumps, followed by crest.
Bu ne abi? Şey mi?
Easy left.
Lup lup lup.
Into jump maybe.
Maybe maybe. Ha, ne trollsünüz. Ananı avradın, hiçbir şey görmüyorum.
Bumps, followed by medium right. Crest, then flat out.
Hah, helikopter ne güzel toz tutuyorsun.
We're cutting over 3 dunes here.
Bilgisayarın sınırlarını zorluyoruz şu anda.
Find the jump.
Ağzıma sıçtı yani var ya şu an.
Medium left, onto dirt.
Medium left alabileceğiz mi? Sayılır.
Then chicken. Jump.
<laughs> Ya oğlum bu ne? Alex troll müsün oğlum?
Hard left, followed by hard right. Straight ahead, across the asphalt and back onto the dirt. Easy right, bumps, medium left.
Hem yayın hem kayıt iyi zorluyor şu anda. Arada bir çıtırdan tekliyor.
Okay, scouting again. Crash the gates into a jump. Double caution on the water landing, then hard left at the cement carrier, and we'll be back on the route. And there's the road. Easy right.
Güzel güzel.
Medium right.
Forza kaliteden ödün vermiyor yani, şaşırtmıyor.
Water. Square Right.
Bu aralar da kanal iyice yarış kanalına döndü.
Our drone shows up.
F1, BeamNG, şimdi Forza.
Medium right, then medium left.
Bu aralar yarış formundayım. Yarış ve korku oyunu.
Medium right. We're almost to the festival.
Ha, güzel havai fişekler. Evet, Rally Adventure'a hoş geldiniz. Extreme Metal. Neden Extreme Metal istiyorum peki? Başka metal türü mü yok? Çılgın.
So it doesn't have to get too competitive.
Good, because then you'd both be in trouble.
Please, little cousin.
Diğer türlerini dinliyor mu?
Team Rally Showdown it is. Hey, Superstar. What do you think?
Ne düşünüyorsun Superstar? Ne oldu? Girdik mi şimdi map'e?
We'll start things off nice and easy. We know the best, most technical racing is always on asphalt, right?
Yani Obscura var.
It doesn't have to be a competition, Ali.
Direkt zirvesi.
Does it? What else could it be?
Direkt Extreme Metal deyince aklıma çok bir şey gelmiyor çünkü türlerini çok ayırmıyorum ben.
200 meters. Turn left.
Benim için sert hızlı metal ve normal chill metal diye ayrılıyor.
Turn left.
<laughs>
Bueno, we're here.
Ara türlerine çok şey yapmıyorum. Bir ara takır kütür öneri verebilirim. Şu an çok aklıma gelmiyor.
Take my car.
Şu videodan sonra bir bakarız Spotify'den.
I've got something from the delivery for you.
Bakalım ilk yarışımızı yapalım. Devil's Pass. Abo, virajları kes.
Racing rally style is as simple as it gets.
Ne bu?
Faster the splits, the better your race position. I'll be giving you pace notes from the sky, so listen closely.
Bu ne lan? Çift mod. Tek tek yazmam oğlum. Ben bakar söylerim. Sen kenara not alırsın. Tek tek liste mi çıkaracağım ona bir de? Forum şey postçusu muyum ben? Bunda yanımızda co-pilot varken zamana karşı, bunda da diğer oyunculara karşı yarış. Hadi bakalım.
Welcome to Devil's Pass.
Şu müziklerden inşallah telif yemeyiz.
Fast asphalt route that climbs through chicanes.
Gerçi Forza sanmıyorum telif yedirtecek müzik koyacağını
I hope you're ready for this.
Me too.
o başlangıçlara ama belli de olmaz.
5, 4, 3, 2, 1, go! Medium right. Press. Medium left. Press. Hard right. Jump. Into bump.
Ne yan koydurdum arabaya. Çok gereksiz oldu ama.
Easy left. Easy right.
Hairpin right. Easy right.
Öldü araba Osman'ım.
Medium left. Medium left. Followed by hard left. Hard left.
Şunu önceden yavaşlasam işte kadın diyor bir de hard left geliyor diyor. Ben hala öküz gibi gidiyorum.
You're making good time, but that doesn't mean you can slow down.
Ne oldu?
Clock is ticking on every checkpoint, superstar.
İlk split gate'inizi geçtiniz.
Pick it up. Bump.
Neymiş lan o? Aa, arkadaşlara karşı.
Hard right. Medium left. Into medium right.
Life and Death nasıl var lan? Cura oynadı mı DLC'yi?
Hard right.
İmkanı yok, o daha indirip girmemiştir bile düşünüyorum ama.
Onto bridge.
Lan pushçu da.
Hard right. Then medium left. Easy left. Into easy right.
Hele ben DLC oynayacağım deyince hiç ses etmedi beraber oynayak diye.
Hairpin left. Easy left.
Satıldı ki YouTube.
Followed by medium right.
Sanırım. Bazen bot zamanlamasını da koyuyor çünkü.
Hard left. Medium left.
Şimdi Cura'yı geçersem anlarız. Forza'da çünkü Cura harbi ilah gibi oynuyor.
Hard right.
Onun bütün çocukluğu test drive'la geçtiği için bu tarz yarış oyunlarına acayip şey.
Hard right. Flat out.
Yatkın oynuyor.
Hard left.
Ben Need for Speed oynarken o
Hard left.
Test Drive oynuyordu. O oyunun tarzı buna çok daha yakın.
Easy right. Into hairpin right. Hard left. Medium left. Into hard left.
Benim anlamadığım böyle bir sahada niye bana rehberlik yapıyor kadın?
Medium right. Hairpin left.
Minimap'ten görüyorum zaten. Bari minimap'i kaldır. Evet, Cura'yla aramızda 0.3 saniye var.
Medium right. Easy right. Then easy left.
Easy go, easy go.
Flat out. Followed by bridge.
Little back. Bir de düzgün vites atsam.
Hard right.
Vites atmayı unutmuşuz F1 oyunu oynuyor.
Medium left. Into medium right.
Orada otomatik viteste.
Medium right. Medium left. Hard right.
Saniyede 8 vites değiştirdiği için adamlar orada yemediydi manuel.
Medium left. Flat out.
Ara açıldı.
Hairpin right.
Gerçek Cura olabilir bu. Bilemedim. İlker abi var listede.
Easy right.
Öbür Flapjack kim lan arkadaşlardan? Hatırlayamadım, o kimin nickiydi.
Medium right. Into medium left. Hairpin left.
Crest, into easy left. Crest, followed by easy right.
Vitesi düzgün ataymışım yalnız, şaka maka.
Crest, into easy left.
Şurayı geçiyormuşuz.
You're almost there, superstar.
Superstar ne oğlum? Allah'ım yarabbim şu oyunun şu tripleri. RPG oyunlarındaki Hero Champion muhabbeti gibi. İkinci. Hadi bakalım. Life did. Abi 0.6 saniyeyle. Yakındı. Cura bir de farklı arabayla sürmüş. Allah Allah. Yarış farklı yerde. Olur. Giderik. Güzel güzel. Bura nere peki haritada?
Haha, see what I'm talking
Rally Adventure. Evet, gene geriye çekemiyoruz haritayı. Kuzeni falan yok lan, ne kuzeni. İyi. Fena da değil haritanın boyutu. Bir DLC map'ine göre. Ama Hot Wheels map'i ona ayrı bir bölüm çekeceğim YouTube'a.
about? Faster is better.
İlk çıktığı zamanlar OBS çalışmıyordu
It's not complicated.
Look, I can't fight your logic, but I'm not taking sides.
Forza'yla. YouTube yapıyor olmama rağmen şey yapmamıştım.
Right, I hear you've been out with Ali and done some road racing. There's loads of that back in Mexico.
Video çekememiştim o yüzden.
But we're in Sierra Nueva, and real rally is all about going off-road and into the dirt.
Hot Wheels map'ini de bir göstereceğim. Çok iyi çünkü Hot Wheels map'i de.
I head for the race event I've marked out for you.
Çok eşsiz.
It's a nice rough run cutting through hills.
<laughs> Misafir çocuğu.
Do you have any idea how long I've been planning this?
Öyle işlere salmaz Cura.
I'm going to take a wild guess and say quite some time. I'll be there soon and see what you've got planned.
Abi şu oyunu hikaye yapmaya çalışmayın. Beceremiyorsunuz işte. <clears throat> Abuk subuk cringe hikayeler yazıyorlar şu oyuna.
Epitaph Records.
You have arrived at your destination.
Evet.
Let's do this.
Solo.
Take my car.
Gene rallisini mi yapıyoruz?
Don't go away.
Race'i ne zaman bunun?
Here we go, Horizon Sierra Nueva.
Bu da kitle.
Breathe it in. I just got an intro to the crew and the whole race scene.
Allah Allah, yapalım bakalım.
I know nothing about rallying.
Şu müziklerin hepsi telifli gibi geliyor bana ya.
The Horizon team are going to take care of.
<laughs> Cidden.
This is the sprint.
Hadi bakalım bu sefer ne kadar ciddisin.
Tight corners with plenty of gravel, jumps, dips, and lots of off-cambered sections. Good clean fun.
Hadi bakalım.
5, 4, 3, 2, 1, go!
Başlat. Hadi bakalım.
Hairpin left.
Heh. Oğlum o da çok gıcık ya. Allah acil şifalar diliyorum sana. İyi bak kendine, sıkma canını.
Medium right. Medium right.
Medium left.
Evet, bu araba pek bir kazul etmiş.
Medium left.
Medium left'leri bile hız keserek almam gerekiyor.
Medium right.
Hard left'lerde herhalde öleceğiz.
Jump. Hairpin left. Easy left, then easy right. Medium left. You're making excellent time here. Don't let up.
Aha.
Medium right, followed by hairpin right.
Şuraya 2 saniye koymuşum. Buna ben pek inanamadım. Aha, çağın birinci. <laughs> Bizim bütün donanım haber grubu burada.
Hard left.
<laughs> Herkes oynamış bile DLC'yi. Ben çok geç kaldım.
Hard right. Medium left.
Güzel olmuş ama bu.
Crest, followed by hairpin right.
Arkadaşlarına karşı rekabet halinde olman işi iyice kızdırıyor. Abi öldürdüm arabayı.
Medium right, then crest. Medium left, followed by crest. Medium right.
Medium right.
Medium right.
Alright.
Jump. Medium left.
Jump diyor. Araba o kadar ağır ki atlamıyor bile.
Easy left.
Çıtır bir tekeri kesiliyor yerden o kadar.
Crest. Into jump maybe. Hairpin right.
Maybe.
Medium left.
Tam bire niye düştüm?
Medium right. Crest. Left.
Ya radyo bu haritanın radyosu mu acaba?
Crest.
Fena değilmiş.
Jump maybe.
Forza radyo standartlarına göre.
Medium right. Medium right.
Bütün oyunu klasik müzik dinleyerek geçiriyordum çünkü diğer radyolar o kadar kötüydü ki.
Crest. Followed by easy left. Easy right. And surface change to sand. Jump. Into hard left.
Bakalım yer şeyleri o kadar etkiliyor mu arabayı?
Crest. Into jump maybe.
Mucur'dan kuma geçtik şu an.
Medium right.
Herif de bunu söylüyor. Söylediğine göre
Water. Hard right. Medium right. Water. Medium left.
iyi lan, su çok kesmiyormuş. Ben vites düştüm ama
Medium left.
o kadar tekeri boşuna koymadık diyorlar.
Easy right.
Finish line ahead.
Easy. Bu cura gerçek cura mı acaba? Çok düşündürdü. İkinci mi? Birinciliği kim aldı? Cura mı? Çağın. What? Oha! 16 saliseyle. Oho. Oho. Bunlar bot mu acaba oğlum? Hepsi benim arkadaş listem çünkü bu yarışçıların. Çok şüpheli. Hepsinin oynamış olması düşündürdü. Bilemedim. Forza ne peşindesin Forza? Köfte Forza.
Look, everybody loves a street race or track day, but I'm saying it doesn't compare to getting outdoors, taking in the majesty of nature, and chucking around big chunks of dirt with your rally tires.
Harbi şu an Colin McRae'deyim ya. Çok hoşuma gitti.
When you put it like that, you make a good case.
Nostaljik.
But, like I said to Ale, I'm not taking sides.
Rally oyunu oynamayalı o kadar zaman oldu ki.
I want what's best for Horizon, which is close competition.
Evet.
All I'm saying is, my knowledge of Mexican roads and conditions is so much better than anyone else that I'd have to race at night.
Very considerate of you.
<laughs> I thought so. It's also a good life lesson, my friend. Be careful when you open your mouth, or someone might make you go through with it.
You could always admit you were bluffing, Remy.
What? Never! Head for the dunes.
Araba çok tutuyor asfaltı.
Visibility and forecasts are very bad, but I think the helicopter has a searchlight.
Nasıl rally arabası bu? Yan verdirmiyor adam akıllı.
We'll be fine.
Turn left.
Bu çıtır hasarlı.
In 200 meters, turn right. Turn right. In 100 meters, turn right.
Evet, o zaman bunun kalanına Twitch'te devam ederiz. YouTube ara ara birkaç bölüm gelir. Ne kadar olacağını bilmesem de gelir.
400 meters, turn sharp left.
Ama öyle seri gibi bir şey olmaz hani ara ara rastgele anlar. Aha böyle mesela geçen uçuyorduk. Geçen şey yapıyorduk gibisinden. Öyle hadi görüşürüz.
Turn sharp left.
Sharp left'e de dönüp.